Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir paylaşımla yine sizlerleyiz. Sizler için Sıla Türkoğlu'nun doğum gününden olan paylaşımlar gelmekte devam ediyor. Sıla Türkoğlu'nun biliyorsunuz on sekiz Nisan doğum günü ve dün Ataayyıldız tarafından sevgilisi muhteşem bir sürpriz doğum günü partisi düzenledi ve kızımıza birbirinden muhteşem sürprizler yaptı. Sevgilisi aynı zamanda sürpriz bir e, söz de söylemiş kızımıza, bakalım kabul edecek mi ya yok. Şu anda gördüğünüz paylaşımlar sevgilisi Ataayyıldız tarafından paylaşıldı. Muhteşem doğum günü görüntülerinin devamı gelmekte devam ediyor. Lütfen yorumlarınızda, yorumlarınızda kızımızı e, doğum gününde yalnız bırakmayalım ve